Herkese merhaba, ben Batuhan Gündoğdu, Fragrance Batu kanalına hoş geldiniz. Bir süredir videolara ara verdik. Ee, bunun sebebi benim işte ailemde e, sağlık problemi yaşayanlar oldu. Daha sonra bir e, telefon değişikliğine gittim. Bunda da mikrofon uymadığı vesaire, konnektör aldım derken bir on beş gün oldu. Ee, tekrar döndük. Bundan e, yılbaşına kadar özellikle böyle bir daha sık aralıklarla video çekmeyi düşünüyorum. E, bu arayı kapatmak için. Bugün de aslında çok istenen bir e, parfümle beraberim. Bunun aslında ilk başta ben dekantından alınır mı videosu çekecektim. Alınır mı, bu iyi mi kötü mü derken bir arkadaşım satın aldı. Arkadaşımın şişesiyle video çekecektim derken ben kendim aldım. Ee, güzel de bir takas durumu oluştu. Gittim aldım. Ee, bakalım hep beraber değerlendirelim. Şimdi bu, bu parfüm aslında iki bin yirmi beş yılında bu Fragrantica şeylerinde bakılıyor. Ee, yani ödüllerinde. Biraz abartılı bir sonucu var şu an. Ee, nedir? Tüm zamanların en iyi niş parfümünde ikinci şu an diye görüyorum. Ee, bir tık iddialı olduğunu düşünüyorum. Ee, ha bu arada oradaki niş parfümlere işte Louis Vuitton'ları almamışlar. İşte Clive Christian'ı gör, e, almamışlar vesaire. Biraz dar bir alanda. Fakat yine de ikinci olması çok büyük bir başarı şu an için. Ee, gelin bakalım e, notaları, açılışı nasıl bakalım. Arkadaşlar bu parfüm ben daha önce tabii ki kokladım. E, almadan önce de kokladım. Dekantında e, almıştım dediğim gibi. Ben bu parfümü gerçekten çok farklı buluyorum. Nishane markası, şimdi Nishane markasını biraz ülkede şey var. Özellikle bizim WhatsApp grubunda falan çokça eleştirilir. İşte haklılar bu arada. Şöyle bir durum var. Türk markasısın. Fakat e, şey yapmıyorsun. Yani dışarıda Türkiye'den daha uygun alabiliyorsun. Ya bu çok saçma. E, ayrıca yani Türkiye'ye özel bir exclusive item yapabilirsin. Ya bütün markalar bunu yapıyor. Yani git şeye, Roja'ya işte Great Britain diye ürünü var. Büyük Britanya diye ürünü var. Ya bu, bu bunu bütün markalar yapıyorlar. Yapabilirsin böyle bir şey. Bu topraklardan çıkmışsın. Ee, tamam belki hani satılma ya da işte ortaklık durumları var. Tamamıyla Türk o iştirak değil belki şu an. Fakat bunu yapabileceğini düşünüyorum. Yani bir Türk kullanıcısını ödüllendirebileceğini düşünüyorum. Ben nacizane eleştiri yapmış olayım. E, dolayısıyla grupta çok sevilmiyor e, fiyat politikasından dolayı. E, fakat ben yine de destek verme taraftarıyım bu markaya. Şimdi bu parfüm bir vanilya parfüm ve ilk çıktığında da bayağı hype almış bir parfüm. Bu hype da hala devam ediyor. Dediğim gibi yani tüm zamanların en iyi ikinci. Yani gerçekten iddialı. Ee, bu parfümün notalarına gelin beraber bakalım. Evet, bu parfümün notaları e, zencefil, bergamot, e, Pembe biber, yeşil notalar, kakule, e, frenk üzümü, Türk gülü, vanilya, benzoin, sandal ağacı, sedir ağacı, patchouli, ambergris, musk. Bence bu parfümü en farklı yapan tarafı bu klasik vanilya parfümlerinde şudur. Bir vanilya limon yapsa bile o böyle direkt limonlu cheesecake'e döner. Bence bu parfümün yaptığı en büyük farklılık bu vanilyayı narenciye ve zencefille çok farklı ve iyi kombine etmesi. Gerçekten bir başka parfümde çok fazla göremediğiniz bir kombinasyon bu. Demin dediğim gibi mesela gidin işte şeyde Chanel'in Edition Blanche mesela. Vanilya cheesecake pardon vanilya limon yapmış, bu cheesecake cheesecake'e dönüşmüş. İşte ne bileyim Altair'deki vanilya işte yine bir gurman bir vanilyaya dönüşmüş gibi. Bu parfümde bu vanilya kullanımı ve bunun narenciye ve zencefille birleşimi farklı ele alınmış diyebilirim. Bu parfümde e, burada kurumuşu var. Çok fazla bir koku değişimi ben yaşandığını düşünmüyorum. Sadece şu oluyor. Açılıştaki o top notalardaki yani narenciye havası bir tık azalıyor. Zaten o narenciye sürekli gelse bence rahatsız eder bu arada söyleyeyim. Bu bir kış soğuk hava parfümü olarak düşünülürse yani bunun çok da fazla devamlı narenciye kokması çok hoş, hoş olmazdı diye düşünüyorum. Ama o açılışın parlak, yani zencefil her zaman bir parlaklık veriyor arkadaşlar. Her zaman böyle bir yani bright, parlak bir hava veriyor. Bunu da işte bergamotla beraber, yeşil notalarla beraber fresh bir açılış fakat vanilya kokusu. Ben vanilya kokusuyum diyor adam. Yani bu parfümde kesinlikle vanilya işi ön planda, şey bütün hayatı boyunca bu parfümün, yani burada kuruyuşundan da itibaren devam hep bir vanilya kokusunu alacaksınız. Fakat bunu farklı kılan bence açılışındaki o narenciye ve zencefili farklı kullanması diye düşünüyorum. Başta dediğim gibi bu evet bir narenciye parfümü değil. Yani narenciye parfümü, bu bir vanilya parfümü. Fakat narenciye farklı açılış sağlıyor dedim. Bir de aslında bunda bir e, baharatlı bir yapı var. Kakule abi yakışıyor. Yani vanilya ile kakule birleşimi e, yakışıyor. Burada bir de açılışta pembe biber, e, yeşil notalar. Bence değişik bir denge olmuş. Yani böyle ilk baktığınızda belki notalarda ya bu notaları böyle şey yapmış, kafası karışık birisi yapmış diye yeşil e, baharat var. Öbür tarafta yeşil daha fresh notalar var. Narenciye var. Vanilya ne alaka gibi. Bence çok güzel harmanlanmış olduğunu düşünüyorum. Asla rahatsız etmiyor e, ve güzel bir harman olduğunu düşünüyorum. Ha şöyle bir durum var arkadaşlar. Bu parfümü e, o yüzden biraz da şaşırdım. Yani nasıl hani ikinci tüm zamanların en iyi ikinci parfümü falan gibi. Şu, şundan dolayı ben grubumuza girip baktığımda e, evet Nishane olduğundan dolayı bir tık eleştiri var. Bir de şu da var. Yani parfümün gerçekten D N A'sını sevmeyen de var. Bunu e, yani girip yorumlara baktığınızda da görebiliyorsunuz. Parfümün D N A'sından da çok hoşlanmayan insanlar var. E, bu karışıklık, evet bu farklılık diyeyim bazı insanlara garip geliyor.
E, bildiğiniz, alıştığınız böyle gurman, işte süper e, şey, tamamıyla yenilebilir vanil, öyle bir parfüm değil. Gerçekten farklı bir harman olduğunu düşünüyorum. Ama farklı yapacağız diye de saçmalanmış bir ürün olmadığını düşünüyorum. Ben seven taraftayım. Bunu söyleyebilirim. Bu parfümün vanilya sevenler için kesinlikle denenmesi gerek, gereken bir ürün olduğunu düşünüyorum. Bu vanilya, bir de şunu aslında en çok belki akla gelebilecek ve e, sorulması gereken bir soru. Tatlılık seviyesi. Şimdi çok şey denmiş, ben onu da gördüm. Çok tatlı bir parfüm. Arkadaşlar bence bu tatlı bir parfüm değil. Buna tatlı bir parfüm diyorsanız bu, bu, bu o kadar, ben hani diğer ne tatlılar var öyle söyleyeyim. Bu parfüm tatlı, çok tatlı bir parfüm olduğunu düşünmüyorum. Bir vanilya tatlılığı var, okey. Ama abi adam bunu baharat, işte zencefil, son derece başka şekilde harmanlamış. Ya bunun öne çıkan tarafı bence e, tatlılığı değil. Yani çok tatlı bir parfüm değil. Ben mesela çok tatlı parfümleri seven biri değilim. Belki o yüzden de bana hitap etmiş oluyor. Bence bu parfüm daha dengeli bir parfüm. Vanilya zaten en fazla bu kadar kısılabilir. Hani tatlılık seviyesi e, bir vanilya parfümünde. On, o yüzden ben hani e, tatlılık seviyesini son derece dengeli buluyorum. Ee, hani çok tatlı, benim gibi çok tatlı parfüm sevmiyorsanız, biraz hani bu mesafeliyseniz ben gönül rahatlığıyla bakabilirsiniz diye düşünüyorum buna. Bu parfümün kalıcılık ve yayılımı arkadaşlar, bu parfümün kalıcılık ve yayılımı acayip güçlü. Çok güçlü. Özellikle eski batchleri e, acayip güçlü. Dolayısıyla hani bize biraz kalıcılık, yayılım e, işine böyle takıntılıysanız arkadaşlar bayağı başarılı. Yani burada kimsenin ben bir sıkıntısı olacağını düşünmüyorum. E, son derece başarılı bir parfüm olduğunu düşünüyorum. E, özellikle e, kalıcılık kısmında. Yayılım ortanın bence gene üstünde. Fakat kalıcılık bir hayli iyi. Ben bu parfümü, yani bir vanilya parfümünde bir de hani şu da soruluyor. O yüzden hani bu sorulara da cevap vermiş olayım. Ben maskülen tarafa yakın olduğunu düşünüyorum. Ee, yani genelde vanilya parfümlerinde öyle bir risk var. Ya şöyle bir de gerçekten maskülen bir koku. Özellikle bu şey e, kakule ve o baharatlı yapısıyla daha da maskülenleşmiş. Ya bu bazı e, arkadaşlarda bu soru oluyor, son derece doğal. Hani çok feminen mi abi? Neden? Vanilya parfümlerinde bu vardır çünkü. Hayır arkadaşlar, feminen değil. Ben maskülen, hatta yani unisex değil, maskülene kayan, erkeksiye kayan bir havası olduğunu düşünüyorum. Buna kış parfümü deniyor. Hatta işte şey yani böyle soğuk havalarda başka kullanılmıyor vesaire, işte biraz eleştirilmiş o konuda. Ben katılmıyorum. Bence bu parfüm versatile yakın. Yani şöyle söyleyeyim. Ben bu parfümü yaz hariç sıkarım. Yani her türlü sıkarım. Çok soğuk hava, hava şeyi vermiyor bana. Hani bu sadece soğuk havada sıkılır gibi bir vibe vermiyor bana. Ee, yani bence versatil olduğunu düşünüyorum. Ben yani çok sıcak İzmir yazı hariç ben bunu sıkarım. Bu parfüm yalnız e, şöyle bir gözlemim de oldu. E, ofise gittiğimde yine klasik ofis testimiz. Bir tık kapalı ortamda gerçekten fazla yayılıyor.
Dolayısıyla hani bu bir avantaj da olabilir bazılarına göre ama e, çok buruna geliyor arkadaşlar. Yani böyle girdiğiniz ortamda kesinlikle fark ediliyorsunuz. İnsanların kapalı ortamda özellikle burnuna burnuna vuruyor. Ee, dediğim gibi bu bunu sevenler de var. Ee, sadece ben bunu bir negatif olarak söyledim çünkü çok vuruyor. Bu fazla vurmasından dolayı baş ağrısı gibi şey yapanlar olmuş. Ee, ben de baş ağrısı yapmadı arkadaşlar. Ee, o kadar kokmasına rağmen ama bu kişiden kişiye değişebilir. Bazı notalarda böyle durumlar oluşabiliyor. Dediğim gibi çok yayılan bir parfüm. Ee, bu da bence yani performans canavarı e, diyebileceğim bir parfüm. E, kapalı ortamlarda özellikle bir tık dikkat edilebilir. Açık ortamlarda da şöyle söyleyeyim, e, yayılım açısından böyle özellikle ense tarafını sıktığınızda böyle arkanızda gerçekten bir şey bıraktığını düşünüyorum. Yani çünkü arkamdan gelen insan, e, ya bunu yaşadığım için söylüyorum. E, koridorda arkadan gelen, abi senden güzel bir koku geliyor ya diyor arkadaşlar. Yani arkasında böyle gerçekten bir koku şeyi bırakarak, ne derler ona, kuyruğu bırakarak e, bir havası olduğunu düşünüyorum. Mevsimden bahsettik, kalıcılık yayından bahsettik. Peki bunun hiç mi eksi yanı yok? Arkadaşlar eksi yanlarını söyledim ya, bu e, D N A'yı herkes sevmiyor. Dolayısıyla her parfümde olduğu gibi denemeden almayın derim. Bir, bu. İki, ben bunu seven biri olarak bile bu parfüm e, bende şöyle bir hava uyandırıyor. Bir yerden sonra sıkıcı oluyor arkadaşlar. Ben bu parfümden e, şimdi başka parfümler var. İleriki videolarda göreceksiniz. Böyle sıkılmadan kokladığım, bayıldığım parfüm. Bu parfümde biraz sıkıcı bir taraf var. Yalan değil. Yani e, kışlık parfümlerin böyle Versace Eros'u mu diyeyim artık. Yani öyle bir hava oluyor. O da Versace Eros'u da hep öyle eleştiriliyor. Sıkıcı. Herkes de. Bu herkeste var değil ama uzun süre koklayınca böyle sıkıcı bir havası var. Ama bu bence şey değil ya. Yani e, inanılmaz kötü, inanılmaz negatif bir şey değil bence. E, bir tek o var. Neden? Ya bu çok inanılmaz farklı bir hava katmıyor. E, yani çok inanılmaz farklı bir D N A'da içermiyor. Ya işte bir Xerjoff Tony Iommi mesela. Bambaşka notalar var. Ama o yani okey farklı yapacağız diye o beğenilme oranı çok düşürüyor. Bu genel beğenisinin yüksek. Fakat dediğim gibi bir tık böyle e, sıkılma işinin ben de yarattığı hissiyatı söylüyorum. Dediğim gibi bu başkasında olmayabilir. Bir de açılışındaki böyle o e, zencefil e, ve limon e, pardon bergamot aroması geldiğinde böyle bir hafif sentetiklik var. E, bir o e, beni rahatsız ediyor. Onun haricinde ben herhangi bir olumsuz bir şey söyleyemem bu parfüm için. E, evet yani şeyi de abartılı buluyorum. E, tüm zamanların en iyi ikinci niş parfümünü de abartılı buluyorum ama yani rezalet, işte tiksiniyorum, bilmem ne vesaire, bunları da abartılı buluyorum. Bence ortanın üstünde iyi, hatta çok iyiye Yakınsar bir parfüm benim için. Ee, yani bence alınabilir bir parfüm arkadaşlar. Yani bu alınır mı serisi yaparsak e, alınır. Ben de cevap olarak kendim de aldım zaten. E, benim cevabım e, Nishane Ani kesinlikle alınır. Hatta belki de Nishane'nin en iyi e, iki ürününden biri. Kimisine göre Hacivat daha iyidir, kimisine göre bu daha iyidir. En iyi iki ürününden de biri olduğunu düşünüyorum. Ben başarılı olduğunu düşünüyorum. Siz Nishane Ani'yi denediniz mi? Var mı e, görüşleriniz? Varsa lütfen e, yorumlara yazın. E, uzun bir aradan sonra video çektik. Kanala abone olup like atarsanız sevinirim. E, başka videolarda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum.